Le, le, le. Güzellik bir varlıktır ne, öldüm le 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 le. Şalgama giyinenlerle havar le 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 le. Sevdiğine layıktır ne, öldüm le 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 le. Şalgama giyinenlerle havar le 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 le. Sevdiğine layıktır ne, öldüm le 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 le.
Minik bir şekilde çalacağız, sizlere duyuracağız. Ama biraz yanaşırsanız böyle bu tarafa doğru sesimizi algılayabilirsiniz. Kardeşlerimize de başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin inşallah.
Dağda kızıl biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter, uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan be Halil İbrahim. Kavruldum yağ içinde, kavruldum yağ içinde. Urfa'yı hak saklasın, Urfa'yı hak saklasın, sevdiğim.
Var içimde, sevdiğim var içimde. Ağam olasan Ömer, benim olasan Ömer. Kara tren.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli Şanlıurfalılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şanlıurfa Kültür Günleri vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Ve bu anlamlı organizasyonu gerçekleştiren Kaynak Kültür Yayın Evi, G A P Eğitim Gönüllüleri Derneği'ni de kutluyorum. Şanlıurfalılar, bildiğiniz gibi Anadolu coğrafyası, Anadolu toprakları zengin bir tarih ve kültür mirasını içinde barındırıyor. Adeta ön alma, öne çıkma konusunda önemli gelişmeleri kaydediyor. Göbekli Tepesi'yle, Halepli Bahçe mozaikleriyle, Balıklı Gölü'yle, Eyüp Nebisi'yle, Hazreti Yakup'uyla ve özellikle Bazda Mağaraları, Şuayb Şehri, Soğmatar Antik Şehir gibi birçok tarihi mekanı bünyesinde barındıran bir şehir. Bununla yetiniyor mu Şanlıurfa? Yetinmiyor. Mutfağı var, kebabı var, çiğ köftesi var, ağız tadı var, ağız lezzetini biliyor Şanlıurfalı. Folkloru var. Az önce alana gelirken ezgilerini, türkülerini dinledik ve dinleyeceğiz. Dolayısıyla çok yönlü bir şehir Şanlıurfa. Aslında zaman tünelinde, zamanda yolculuk yapmış olur. Nerelere gider insan düşününce? Düşününce sizi tarihin derinliklerine götürür Urfa. Aslında gez dünyayı demişler de arkasını bana göre eksik getirmişler. Gez dünyayı gör Urfa'yı olması gerekiyor. Gez dünyayı gör Urfa'yı noktasına gelmemiz için yapmamız gerekenler var. Biraz geç kalmışız. Bu değerlerimizi Gerek milletimize gerek dünyaya anlatma konusunda. Bunun için atılması gereken adımlardan bir tanesi bu etkinlikleri yaygınlaştırmak. İkincisi bu etkinliklerden dolayı Şanlıurfa'mıza teşrif edecek olan bütün dünya insanlığına da ev sahipliği yapabilecek altyapı hizmetlerini gerçekleştirmek. Çok otele ihtiyacımız var, çok misafirhaneye ihtiyacımız var, çok altyapı hizmetlerine ihtiyaçlarımız var. Bunlarla bütünleştirdiğimiz zaman bu özelliklerin, bu güzelliklerin dünya mirası olarak, dünya insanlığının ortak değerleri olarak çok daha gün yüzüne gelmesi mümkündür.
Ticaret Borsası Başkanı Sayın Mehmet Kaya Beyefendi'yi davet etmek istiyorum.
Sayın Bakanım.
Yeni döneminiz hayırlı olsun diyeyim Sayın Başkanım. Zannediyorum Sayın Sabri Ertekin Başkanımızın da önünde bir diyeceğim efendim. Ve O S M Orta Doğu Sağlık Merkezi Hastanesi Başhekimi Sayın, Sayın Halil Baysal Beyefendi'yi davet etmek istiyorum. Efendim hoş geldiniz.
Sen söyle. Sen söyle, hayırlı olsun.
Evet, çok kıymetli protokol üyelerine başta Sayın Bakanımız olmak üzere.
Abi oradan çık.
Beyler önü boşaltın.
Bu ne ya?
Ömer abi sol bir dakika. Dur makaslar dağıtırsın. Ömer abi sol taraf.
Makaslar dağılsın.
Dur.
Bu el kimin ya? Bu ki el kimin ya? Bu el kimin ya? Abi ya Allah.
Ya Allah
Tamam. Geri çekil. Ya abi bir elini sokmuşsan nereye kadar ya? Ben veririm. Abi kaldırma ya. Arkada uzak. Dengesiz adam. Vallahi ya. Arkadaşlar ya ne güzel bir şey var ya. Öyle bir şey koymuşlar. Abi çıkın oradan. Çekme. Dikkat et çarpma. Dikkat et çarpma. Duvarlara çarpmayın. Hocam. Bunlar gerçekten var mı?
Bana şeyine uygun ne olur? Orada bir salon.
Takside Tokyo'nun yaptığı küçük taksi.
Beyefendi sadece buradan mı istiyorsunuz? Diğerleri de var yani isterseniz.
Peçete, peçete, bir peçete, çatal. Peçete, çatal ayarlar mı?
Yok estağfurullah.
Çatal, çatal, çatal.
Ya gerek yok ya. Vallahi zahmet ettiniz ya. Halil Bey nasıl yiyorum gel bak bakayım.
Yalnız evet, Abdülkerim gel.
Sayın Vekilime de verin. Hem çatal hem tabak verin. Birer tane fazla koyma, birer tane koy.